Bir de hadi bir de. اسحب ياسين، اسحب ياسين الدولمش.
Ya ya ولا علي. Bu dolmuşun içinde birkaç kişi çocuk var. Bunun içinde 5-6 tane çocuk var. Bu adam da burada selin ortasında bir saattir adamları arıyoruz, itfaiye, polis diye hiçbir şey yok. Bizi
معي تتحرك. راح جواك شو لا تدوس ترجك. خالي خالي خالي. Bakın arkadaşlar, bu dolmuşta 6-7 kişi mahsur kalmış.
روح ليه غادي، روح ليه غادي من هناك اسحبها.
Nerede غادي؟
من غادي شوي.
Bu çadırların haline bakın. İtfaiye arıyoruz hemen hemen 2 saattir. Bu durumdayız. Bakın bu devletimizin hali. Hani devlet, hani nerede? Hani hak hukuk? Bu işçi tarımları nereye gidecek? Bu dolmuşun içinde 6-7 tane çocuk var. Görüyorsunuz. Zaten söylememize gerek yok. Zaten görüyorsunuz suyu. Bu işçilerin durumu.